Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz. Ekranlarınızın karşısına Gündem Özel programımızda her perşembe olduğu gibi saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz bu haftada. Tabii ki Gündem Özel kendi özel gündemini de yaratarak ve aynı zamanda ülkenin o hafta en fazla konuşulan konularıyla ilgili uzmanlık alanıyla yetkisi, deneyimi olan isimleri bu stüdyoda sizlerle buluşturuyor ve o konuyu enine boyuna tüm yönleriyle konuşmaya gayret ediyor. Mümkün olduğu kadar biz de buradan bilgileniyoruz, bilgilerimizi tazeliyoruz ve yine tartışmalı noktalar varsa onunla ilgili kafamızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışıyoruz. Müsilaj konusu önce sadece Marmara Denizi'nin veya belki de İstanbul'un bir genel sorunuymuş gibi görüldü ülkemizde ama aslında Türkiye'de denizlerimizi, Karadeniz'i de, Ege'yi de, iç körfezlerimizi de tehdit edebilecek ciddi bir mesele olduğu zamanla biraz daha net biçimde ortaya çıktı. Nedenlerini zaten sıklıkla konuştuk çeşitli programlarımızda. Siz başka televizyonlarda ya da yayın organlarında da dinliyorsunuz. Özellikle çevresel anlamda yapılan yatırımların burada ne kadar değerli olduğunu bir kez daha konuştuk. Biz bugün müsilajın biraz daha tarımsal üretime olan etkilerini konuşacağız. Olumlu etkileri de var mı yoksa tamamen olumsuz mu? Bugün tüm bu soruları bir bilene danışacağız. Konuğumuz Ziraat Yüksek Mühendisi, Su Politikaları uzmanı, bu ekranlardan yakından tanıdığınız değerli bir isim Ahmet Tomar. Ahmet Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk. Özgür Bey, yayına davetiniz için başta size ve Manisa TV'ye ben de teşekkür etmek istiyorum. Ve gündemde olan konuları sıcağı sıcağına kamuoyuyla paylaşma olanağı tanıdığınız için gerçekten ulvi bir görev yapıyorsunuz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim ben de bu yoğunluğunuzun içerisinde kırmayıp geldiğiniz için, davetimize icabet ettiğiniz için.
Evet, teşekkür ederim ben. Evet.
Şimdi Ahmet Bey, tabii siz ziraat mühendisi olmanız da hasebiyle özellikle konunun tarımı nasıl etkileyebileceğini, hatta balıkçılığı nasıl etkileyebileceğini, sualtı ekosistemi, canlıları nasıl etkileyebileceğini kuşkusuz ki farklı bir gözle de göreceksiniz, bakış açısıyla inceleyeceksiniz.
Evet. Evet. Evet.
Biz de bugüne kadar değişik uzmanlardan duyduğumuz, elde ettiğimiz bilgileri, izlenimleri sorulaştırarak sizinle bu konuyu konuşmaya gayret edeceğiz. Öncelikli olarak gerçekten çevresel anlamda gerekli yatırımların zamanında yapılmaması veya müdahalelerin etkili bir şekilde olmaması sonucunda mıdır Marmara'da ortaya çıkan bu kötü görüntü, bu olumsuz durum ve aynı şekilde Karadeniz'de, Ege'yi de Benzer sıkıntılarla tehdit etme riski yüksek midir size göre?
Tabii şimdi müsilaj, yani halk dilindeki balıkçıların deyimiyle tenis salyası olayının uzmanı değilim.
Deniz salyası, evet.
Yani ama oluşumları konusunda ve neden bu noktaya gelindiğini ve yeni mi ortaya çıktığı konusunda elbette su ürünleri yetiştirici açısından ve tarımsal kaynakta olduğu da ifade ediliyor biliyorsunuz bu amaçla.
Biliyorum, biliyorum. Evet. Tabii. Tarımsal yönden konuşacağız bugün.
Bizim de uzmanlık alanımıza giren bir bölüm uzmanlık alanımızda giriyor. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi çevresel yatırımların zamanında yapılmaması, hatta yasa olarak yani alınması olmasına rağmen daha önce suyla ilgili yaptığımız programlarda da defalarca özellikle Ketiz'in kirliliğini hep her programda dile getirdiğimiz için vurgu yapmıştık.
Olması gerektiği halde yapılmaması. Evet. Hı hı. Doğru. Vurgu yapmıştık, doğru.
Bütün yerleşimlerin nüfusa göre yerleşimlerine, yani büyükşehir yasası yokken nüfusa göre belde belediyeleri, ilçe belediyeleri ve il belediyelerinin arıtma testlerini yapacakları yıllar skalası düzenlendi.
Doğru.
Neydi? Ekonomik gücü olmayan belediyelere 7 yıl süre verildi.
Hı hı.
Yani daha küçük belediyeler ve ekonomik gücü olmayan ama daha biraz daha büyük olan, nüfusu yüksek olan belediyelere 5 yıl gibi bir süreç verildi.
Hı hı.
Ama hem ekonomik durumu, hem aciliyeti, hem kirliliğe neden olma açısından 3 yılda bazı belediyelere verildi.
Olayın biraz aciliyeti burada tabii. Evet. Evet. Kriter olarak görüldü.
Ama maalesef su kirliliği yönetmeliği kapsamında yapılan bu düzenleme rafa kaldırıldı, unutuldu, yapılmadı bu kapsamda.
Maalesef evet. Evet. Çok zaman olduğu gibi kağıt üzerinde kaldı.
Tabii. Sonra belde belediyeleri kapatıldı.
Hı hı.
İşte 30 ilde büyük şehir oldu.
Evet. Büyükşehir yasasıyla. Evet.
Ha, bazı büyük şehirler gerçekten beldelerden ya da ilçelerden daha iyi kırsala, küçük, küçük beldelere yatırım getirdi ama
Bu konuda Manisa'da olduğumuz için söylemiyorum. Çok büyük bir gururla ifade ediyorum.
evet, Manisa'yı izliyoruz ve
Zaten Manisa'da siz de gerçekten çok ciddi çevresel yatırımlarıyla bunun önünü çoktan aldı.
evet, ve ben de biliyorsunuz aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanıyım ve daha önce orada Tarımsal Projeler Müdürlüğü yaptım 5,5 yıl.
Biliyorum. Biliyorum. Evet. Doğru. Doğru. Evet.
Evet, İzmir'in de Manisa'nın da böyle bir şansı var. Yani gerçekten bırakın beldelere, köylere kadar özellikle tarımsal açıdan yapılan destekler açısından baktığınızda ve çevre, mesela İzmir Büyükşehir Belediyesi, yani bundan 2 yıl önce ki zamanda Türkiye'deki arıtmaların %25'i İzmir'de olduğu.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Hı hı. Evet. Bugün mahalle olan, eskiden köy dediğimiz yerleşim yerlerine kadar tabii veya çevresel yatırımlar. Hı hı. Doğru.
Yani bunu belediyemizin ifade ettiği bir şey değil.
Doğru. Doğru.
Yani İstatistik Kurumu'nun, Çevre Bakanlığı'nın verileri bunlar.
Doğru. Tabii tabii. Tabii tabii. Verileri bunlar.
Yani tabii.
Keza Manisa hem atık su arıtma tesislerine hem içme suyu arıtma tesislerine milyon TL'lik çok önemli yatırımlar yaptı.
Tabii.
Hatta artık sadece merkezde değil. Yani merkez atık su arıtma tesisi zaten çok model olarak görüldü Manisa'da ama artık ilçelerde de yapılıyor.
Çünkü
O çok önemli.
tabii şunu biliyoruz. Tabii müsilajın nedenleri nedir? Evet, deniz suyundaki aşırı sıcaklık yükselmesi.
Evet.
Yani bu nedir?
Evet.
Küresel ısınma.
Doğru.
Yani Ki özellikle bu yıl bunun yüksek olduğunu gördük. Bir diğer etki denizdeki durağanlık.
Hı hı.
Denizdeki durağanlık nereden oluyor? Yine küresel ısınma ve iklim değişimi, çünkü yağış olmayıp, yani kar yağmayıp, yani yan derelerden, nehirlerden beslenemeyen denizlerimiz, göllerimizde durağanlık oluyor tabii bir şekilde.
Evet. O akışkanlık azaldıkça aynen öyle. Evet.
Bir diğer etkiyi de baktığımızda, yani kirliliğe neden olan etkilere baktığımızda tabii kirlilik, özellikle yani kirlilik yükünün artması. Tabii bu kirlilik yükü şu anda müsilajın en önemli mesela ana unsuru dedikleri zaman azot ve fosfat içeriği vardır. Şimdi bazı yayınlarda şunu görüyoruz ve araştırmalarda sık sık gündeme geldiği için değişik yayın organlarında, görsel ve yazılı basında sanki bu tarıma yönelik bir şey de gündeme getiriliyor. Evet, ben de tarımsal projeleri bir türlü yaptığım yıllarda Bayındır'da toprak analizi yaptık. Baktık gerçekten fosfat açısından aşırı bir yüklenme olduğunu gördük.
Evet, evet.
Ama bir baktığınız zaman yine çiftçiye soruyorsunuz kullandığı gübreyi yine %26'lık fosfatın kullandığını görüyorsunuz.
Fosfat. Ya bu bir tabii gübrenin de bilinçli kullanılmamasından kaynaklanıyor ne yazık ki.
Tabii ama bunu da şunu da söylemek gerek. Tabii Marmara bölgesi biraz daha intensif tarımın yapıldığı yer.
Doğru.
Ama Türkiye'de şunun da şeyini ortaya koymamız gerekir. Verilmesi gereken gübrenin ancak %50'si veriliyor. Ama tabii bölgelere göre bir dengesizlik var.
Hı hı.
Yani belki bu müsilajın da bir etkisi olur.
Hı hı.
Bu olay üzerine de artık bu gübrelemede de biraz daha duyarlı davranılır. Hatta şunu diyoruz, gerçekten paçasız sanayinin yaydığı mesela asit yağmurları ile biz topraklarımızı, yani üretme gücünü yok ediyoruz ve tamamen dövize endeksli olan kimyasal gübrelerle topraklarımızı da kirletiyoruz.
Hem topraklarımızı kirletiyoruz, hem tarımsal üretim alanlarımız daralıyor, hem tarımsal girdilerimiz yükseliyor dediğiniz gibi dışa bağımlı olduğumuz için üretim olmayınca daha fazla ihracat, daha fazla ithalat yapmak zorunda kalıyoruz tarım ürünlerinde.
Tabii. Evet.
Yani aslında çok yönlü bir zarar ülkemiz için.
Bir de Marmara açısından da bakıldığında Marmara Denizi, bakıyorsun Marmara Denizi'nin etrafında olan her ne kadar Karadeniz'den işte tuz yüklü akışın olması yanı sıra Akdeniz'den bir şey olması ama sanayinin %60'ının yani düzensiz hem de yani organize sanayiler denildi ki organize sanayi bölgeleri oluşturulmasında da bakıyorsunuz organize sanayinin tanımı, amacı, ortaya çıkış nedeni belirli sanayi gruplarının kullandıkları ham madde, çıkardıkları atıklar niteliğine göre kümelenmeleriydi organize sanayi.
Evet.
Ama siz alıyorsunuz İş kolunuz farklıdır. Ben de geliyorum aynı yerde boş parsel var. Oradan alıyorum. Yani böyle bir organize yapılmadığını ve gerçekten Marmara bölgesinde de sanayinin gelişi güzel kümelendiğini, planlandığını ve çok fazlaca.
Evet. Biraz gelişi güzel olunca evet. Planlandığını görüyoruz. Evet. Maalesef.
Nasıl ki Ali Ağa için bir zamanlar bundan 2 yıl önce değişik fabrikaların gelmesi gündeme geldi.
Konuşuldu. Konuşuldu bu.
Hatta biz o zaman tepki gösterdik. Yani Ziraat Mühendisliği Odası olarak Türk Mimar Mühendisleri Birliği Ali Ağa zaten
Tabii. Tabii. Tabii doğru. Bu konuda doygunluğu yaşamış bir ilçe.
boğulmuş durumda yani bu konuda.
Evet.
Marmara bölgesi içinde yani bu tabii ve veriler çok değişebilir ama yuvarlak olarak şunu diyebiliriz ki %60'ı Türkiye'deki sanayinin Marmara'da kümelendiğini görüyoruz.
Tekirdağ tarafı öyle, Çerkezköy öyle biliyorsunuz. Evet. Şu fosfat konusu ilginç.
Tabii onu da değineceğim.
Biraz açalım. Yani hani teknik olarak belki çok fazla biz anlayamayız ama bizim de anlayabileceğimiz bir dille özellikle bu fosfatın tarımsal üretime olumlu bir katkısının olabileceğini düşünüyor musunuz?
Tabii. Hayır, şu andaki fosfat kirliliğinden olduğu söyleniyor yani şeyden.
Yani müsilajın bir nedeni ne olduğu söyleniyor ama bu fosfat birikmesinin acaba...
Yani ama yok, birikmesinin olmayacak da birikmesi şu açıdan olabilir.
Evet. Evet.
Yani biraz daha kübrelemenin yani dengeli yapılabilmesi açısından.
Hı hı.
Mesela Marmara bölgesinde, Akdeniz Ege bölgesinde mesela daha fazla aşırı gübre kullanılırken bir İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde az kullanılır.
Anladım, anladım. Evet, evet, evet. Anladım. Evet. O dengesizlikten özellikle dem vuruyoruz.
Yani Türkiye'de şu anda aslında kullanılması gereken gübrenin %50'si kullanılıyor.
Anladım.
Yani bunun tarım kaynaklı şey olmadığını ama bu etkisinin olduğunu, bunu da bir yönden ele alması
Hı hı. Peki müsilaj tamamıyla olumsuz mudur tarımsal üretim için etki olarak?
tabii.
Öyle mi?
Yani şimdi su ürünlerinde şöyle bir şey vardır Özgür Bey. Gerçekten su ürünlerinin yani solungaçlarını, solunum şeylerini tıkayarak, çünkü sonuçta bir kitle ve balıkların ölmesine de neden olabiliyor.
Evet. Tabii. Evet. Hı hı.
Deniz kestanesinden alın da alglerin ve belli bir şey, yani denizdeki yüzeyde görülmeyen, deniz derinliğinde olan bütün deniz canlılarını olumsuz olarak etkileyecek.
Evet. Deniz canlılarının. Zaten bu plankton patlaması değil mi müsilaj dediğimiz ya da deniz salyası dediğimiz şey?
Hatta tabii.
Yani yoğun bir biçimde bir organik madde birikmesi denizde.
Evet. Bir de temizlenmesi için de bir araştırma yapılmış. Yani bu konuda bir çalışma var.
Evet, evet.
Midyenin kullanılması.
Evet.
Evet, bunu birçok çalışma bunu destekliyor tabii ama o deniz salyasını yani müsilajı temizlemek amaçlı kullanacak olan şeyin de dikkat edilmesi gerekir.
Yani yine bir canlı organizma kullanılıyor temizlemek için. Evet.
Çünkü yasak olduğu zamanlarda bile midye avcılığı yapılıyor.
Midye avcılığı yapılıyor. Ve dolayısıyla insanlar onları alıp tüketiyor.
Yani tabii insan yani su ürünleri bundan etkilenecek.
Evet.
Şu anda zaten su ürünleri tamamen etkilenmiş durumda.
Doğru söylüyorsunuz.
Bir yandan kıyıya, deniz yüzeyinde de bu görüldüğü için daha çok öyle ortaya çıktı. Önümüz turizm sezonu.
Sezonu. Evet.
Yani turizm açısından da riskler var.
Riskler var.
Ve özellikle gerçekten su ürünlerini yani büyük oranda etkileyecek. Yani daha da etkileyecek bu durumda.
Şimdi etkileyecek dediğiniz için sormak ihtiyacı hissediyorum. Bugün gazetede bir haber vardı mesela, bir ekonomi haberi ve istatistik doğal olarak.
Evet.
Balığa dönük, yani balık tüketimine dönük talebin düştüğünü, bunun da fiyatları biraz aşağıya çektiğini söylüyor haber. Bunun en temel nedeni de müsilaj nedeniyle özellikle Marmara'da ve Karadeniz'de balıkların zehirlenmiş olabileceğine dönük olan tüketicilerin bir algısı, bir endişesi bunu ortaya çıkardı. Bu gerçekten var mı böyle bir endişe?
Şimdi mutlaka tabii vardır zaten işte yani şeyleri etkileyecek balıkları ama
Haklı bir endişe midir? Öyle mi? Ya balıkları zehirliyor mu gerçekten de?
zehirlemeden çok özellikle solunum şeylerini şey yaparak ve orada onlarda birikim şey yapması.
Tıkaması, ölümlerine yol açması.
Evet ama bunun şey yapılması biraz önce dedik yani sanayinin %60'ı olduğu, nüfus yoğunluğunun yani o bölgede Marmara Denizi ile ilgilendiren %30 Türkiye nüfusunun yani Marmara Denizi ilişkili %30 nüfus.
Hı hı. Evet, anladım.
Yani o açıdan baktığımızda işte bu da azot ve fosfat elbette etkili ama bunun boyutunun çok fazla olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Ama su ürünleri tüketimi açısından Türkiye'de biliyorsunuz bir zamanlar meyve sebzede hakemlerimizden biri bir şey ortaya attı.
Evet.
O meyve sebzeye olan talebi azalttı.
Evet, eski hakemlerden biri hormon konusu değil mi özellikle?
Onun için şunu söylemek gerekir. Gerçekten bu konu önemli bir sorun. Yani bir an önce bunun ilgili uzmanları, yani su ürünleri fakülteleri, çevre mühendislikleri bölümleri, tabii meslek odaları, yani birlikte bu sorun nasıl giderilebilir?
Hı hı. Açıklama yapmaları lazım. Evet.
Açıklama yapmaları gerekir. Biraz bu çalışmalara hız verilmesi gerekir. Tarama çalışmalarının yapılması gerekir.
Şimdi kültür balıkçılığı mesela son yıllarda ülkemizde biraz daha gelişmeye başladı. Tam da aslında bu gelişim döneminde bu tip haberler ya da bu tip konular ciddi zarar vermez mi sektöre?
Evet, tabii yani bu haberi zarar verir.
Evet.
Ne yapılması gerekir? Nasıl ki İzmir Körfezi'nde ne diyoruz? Bostanlı'da, Mavişehir'de evet çupra avlanılabilir ama kefal avlanmaz.
Hı hı. Evet. Doğru.
Onun için deniz salyasından, müsilajdan etkilenen balık türleri nelerdir?
Yani dip balıklar daha çok.
Onların, evet, onların Marmara'daki popülasyonu ne kadardır?
Evet. Tabii.
Bunu kamuoyunu net ve olumlu bilgilendirmek gerekir. Yani felaket tellalığı yapmadan bunun önüne geçilmesi gerekir.
Aynen öyle.
Şimdi biraz önce söyledik, gerçekten çevre yatırımlarına yatırım yapılmaması nedeniyle oldu. Bu ilk defa ortaya çıkmıyor.
Veya mevcut arıtma tesislerinin maliyet nedeniyle firmalar tarafından çalıştırılmaması.
Tabii gerekirse bu konuda bir sübvansiyona gidilmesi gerekir.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Küçük yerleşim yerlerinin arıtmalarının tamamlanması lazım.
Tamamlanması gerekir bir an evvel. Evet.
Şimdi Birleşmiş Milletler 2002 yılında ya bir açıklama yapmış, ya şey yayınlamış.
Hı hı.
Hatta ben buradan okumak istiyorum.
Lütfen.
Diyor ki bu çalışmasında insanoğlunun doğayı kurtarmak için acil harekete geçmesi gerekir.
Hı hı.
Yani bir yol ayrımında olduğunu bilmesi lazım.
Hı hı.
Yani bu net ifade etti.
Evet.
Ve biyoçeşitlilik sözleşmesi kapsamında hazırlanan raporda da 8 olmazsa olmaz ana madde belirlendi. Bu 8 ana maddeden ikisi deniz ve sularla ilgili, iç sularla ilgili.
Anladım. Evet.
Ve deniz ekosistemlerini korumak ve toparlanmasını sağlamak, sürdürülebilir balıkçılık, balık stoklarının toparlanması ve önemli deniz yaşam alanlarının toparlanması gerekir diyerek özellikle de ilgili göl ve nehir habitatlarını korumak, kirliliği azaltmak ve su kalitesini artırmak gerektiğini 2002 yılında buna dikkat çekiyor.
Evet.
Yani tabii 2007 yılında ilk zaten Marmara'da müsilajla ilgili yani haberler, araştırmalarda böyle bir kirlilik ortaya çıktı.
Bakın yani bundan 20 yıl önce söylenmiş. Evet.
Buna yönelik zaten alarm işaretleri gündeme geldi, vermesi gerekir.
Verildi. Evet.
Evet. Ama biz de biliyorsunuz yani çok şeye de girmeyeyim yani televizyonunuza düşmek durumda ama son günlerin popüler konusu olan mesela ortaya çıkan YouTube'daki serilerimizde yani ruhsatların nasıl verildiğini, izinlerin nasıl alındığını, yani bunun önüne geçilmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Biz tabii bu konuda dediğiniz gibi yani o toplumsal duyarlılığın elbette bazı insanların söylemesine yahut da polemik yaratmasına veyahut da işte belirli video paylaşım sitelerine yükledikleri videolarda ortaya attıklarına göre değil, hakikaten bir kamusal yarar, bir vatandaşlık bilinci ve sorumluluğu içerisinde değerlendirilmesi gerekir.
Evet. Evet.
Bunu merkez hükümetlerin de bu şekilde ele alması gerekir.
Ama kurumlar kamusal yarar için bir karar veriyor.
Evet, evet, evet,
Yani o yatırıma ya da o izin vermiyor.
evet.
Ama bir şekilde, bir başka bir şekilde evet.
Geçmişte böyle olumsuz örnekler yaşandığı zaman tabii ki bunun dediğiniz gibi bedelleri ağır olabiliyor.
Tabii evet onun yapılması gerekir.
Çevresel faktörler açısından bunu da zaten görebiliyoruz fazlasıyla.
Yani bir de son yıllarda şunu görüyoruz. Evet, bakıyoruz. Biraz önce dedik ya Türkiye'de kullanılması gereken gübrenin ancak %50'si kullanılabiliyor.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi su konusunda da aynı şeyimiz var. Şimdi DSİ verilerine göre 8,5 milyon hektar sulanabilir, ekonomik sulanabilir alanımız var.
Alanımız var. Evet.
Bu 8,5 milyon değil. Yani bu geçmişte köy hizmetlerinin 1970'li yıllarda yaptığı arazi etütlerine göre ki o zaman damla sulama, yağmurlama sulama gündemde yoktu.
Yani hala yenisi yapılmamış, güncellenmemiş. Tabii.
Belli eğimdeki arazi ancak sulanabiliyordu.
Doğru.
O verilere göre yani o çalışmada yanlış değil yani doğrudu.
O güncellenmedi mi o veriler şu an için?
Güncellenmedi. Ama bizim şu anda 22, yani bir çalışmaya göre 18,5, 13,5 milyon diyen var.
20, evet.
22,5 milyon ki zorlarsan koşulları hektar.
Hektar. Evet.
Yani
Ekilebilir alanımız ya da sulanabilir.
sulanabilir arazimiz var.
Evet. Evet.
Şu anda sulanabilire baktığımız zaman yani 5,9 yani 6 milyonu hatta 6,5 milyonu pardon sulanabiliyor.
Evet.
Şimdi ama 22'yi dikkate aldığınızda ve sulanabildiğimizi dikkate aldığımızda tamamen yani şu anda %18-20 sulanabilir.
Hmm.
Halbuki buğdaydan örnek verirsek bile 100 milimetrelik bir su buğdaya verildiğinde 150 kilogramlık verim artışına neden olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet, doğru.
Sularımızda çekilme oldu. İşte Müsilajın etkenlerinden biri dedik ya, denizdeki durağanlık.
Evet.
Denizdeki durağanlığın başlıcası iklim dengesizliği ve su kaynaklarından su denize girmemesi.
İklim dengesizlikleri, yağışların yeterince olmaması. Evet. Evet.
Yani yeni tatlı su girişi olacak ki temiz su, kirli su, tatlı su karışımı bir ortaya çıksın yani o anlamda.
Tabii ki. O hareketlilik yaşanacak.
Tabii daha da ısınmadan dolayı da sürekli de deniz suyu ısındığı için bunu ekleniyor ama bütün bunların da işte çevre, tarım, suya bağlı olduğunu görüyoruz yani.
Göz ardı etmemek lazım.
Ve sonuçta da etkileyeceği, işte hemen ben o gazete haberini okumadım.
Hı hı, hı hı.
Bugün gazetelerde vardınız.
Evet.
Hemen tüketici taleplerinde bir azalma var yani yaşanıyor.
O hemen yaşanıyor, evet. Çünkü bir kaygı oluştuğu zaman kamuoyunda, özellikle işte bir gıda ürününde, siz daha önce verdiğiniz örnekte işte eski hakemlerimizden birinin özellikle hormon konusunda bir dönem televizyonlarda yaptığı uygulamalar, daha da geçmişe gittiğimizde hatırlarsınız yumurtayla ilgili kolesterol anlamında hani büyük sıkıntı yaratabileceğine dair bazı haberler hemen tüketici algısını etkiliyor ve bu ürünlerin satışını, bu ürünlerin pazarını daraltıp ciddi anlamda fiyatlarını da aşağıya çekiyor.
Evet. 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 Tabii.
Yani bu hem tüketiciye hem üreticiye büyük bir haksızlık gibi geliyor.
Tabii bir de tüketici değil bir yani besin güvenliğimizi, insan sağlığı açısından şu anda protein alımını en ucuz yani karşılandığı şey deniz ürünleri.
Gıda güvenliğimizi de tabii. Doğru. Tabii. Balık sonuçta. Deniz ürünleri.
Ha, onun için biz denizlerdeki besleme, balıkçılığa yani bu kadar karşı çevrecilerin karşı, kültür balıkçılığına karşı çıkılmasının yanlış oldu.
Kültür balıkçılığına. Evet. Evet.
Ha, geçmişte olduğu gibi gelişigüzel yapılması, bir görsel kirlilik olması ama sonuçta 5
Değil. Tabii. Avrupa'da ve dünyada hangi normlarda yapılıyorsa öyle yapılsın ülkemizde de.
bakanlık bir araya geldi ve onun bir mil içeride olması, sadece yuvarlak bir halkanın gözükmesi ve yapılan çalışma ki bunun içinde Ziraat Mühendisliği odamız da vardı.
Evet. Hı hı. Aynen öyle. Doğru, doğru.
Deniz bilimleriyle Su Ürünleri Fakültesi %3.
Sahillerde insanların denize girdiği yerlerde olmaması.
Kültür balıkçılığının şeyi %3 deniz kirliliği üzerindeki etkisi.
Evet. Payı. Evet.
Yani böyle bir olay var. Şimdi böyle bir felaket tellalığı yaparak insanların da protein alımını engellemenin de bir anlamı yok.
Engellememek lazım.
Ama olmazsa olmaz şunu söylemek durumundayız.
Mesela midye için de söyleniyor. Siz az önce söylediniz. Yani midye ile bir mücadele yapılıyor diye.
Midye çiftlikleri kurulsun diyor. Midye çiftlikleri kurulsun. Yani kültür balıkçılığında
Ha, şu anda midye tüketilen bir gıda ürünü, tercih edilen bir gıda ürünü özellikle sahil beldelerimizde, bölgelerimizde.
evet. Evet.
Gerçekten şu anda onun tüketilmesinde bir risk var mıdır sizce?
Ya şu anda tabii belki Marmara'daki o tipte şey olan bir şey de olabilir ama tabii bizim daha buralara gelmedi.
Hı hı. Henüz Ege'de veya Akdeniz kıyılarında söz konusu değil.
Ama müsilajın yani giderilmesinde midye kullanılacaksa ki şu anda Şey olarak gözüken, doğal olarak yapılabilecek en kestirme, temizleme o gözüküyor yapılan açıklamalar, çalışmalarda.
Evet.
Ama bu sefer de şey yapılması gerekir. Midyenin tüketilmesiyle ilgili gerçekten yani polisiye tekbir deniliyor ya, önlem alınması gerekir.
Anladım.
Yani denetimlerin olması gerekir bu anlamda.
Denetimlerin özellikle sıkılaştırılması gerekiyor diyorsunuz. Anlıyorum.
Bu anlamda ve bunun gerçekten bir an önce yapılması gerekir.
Anlıyorum.
Yoksa gerçekten su ürünleri, ki su
Bu işten büyük darbe görecek belli ki.
ürünleri zaten belli bir sezon çalışıyorlar.
Evet.
Biliyorsunuz hem balıkların özellikle denizlerde, tatlı sularda olsun, göllerde olanların belli bir süreleri var. Çok kısa bir süreleri var.
Av yasağı var aslında.
Av yasakları var sezonu.
Doğru. Doğru.
Zaten balık şeyinin bol olduğu zamanlarda zaten onu yaşıyoruz ve popülasyon olduğu belli bir periyotta avlanabiliyorlar.
Popülasyonun bol olduğu zamanlarda ancak evet.
Ama aileleri de düşündüğünüzde gerçekten bu işten ekmek yiyen bir yığın kesim var.
Kesinlikle olmaz mı? Olmaz mı?
Ve ekonomik durumları da çalışma koşulları en zor olan ve kazançları en düşük olan bir kesim, yani çalışan ve tarım içinde düşündüğümüz insanlar, onları da düşünmemiz gerekir.
Doğru. Onları da düşünmek zorundayız.
Ama bunun şimdiye kadar yapılan açıklamalar, ortaya çıkan literatürde olan çalışmalar şunu göstermiş ki gerçekten bırakın sadece balıkları, yani deniz kestanesini bile, algları bile, bütün şeyleri etkileyebilecek durumda.
Bile. Bir seviyede olduğunu gösteriyor.
Evet.
Aslında siz diyorsunuz ki konunun tarafları, özellikle mühendisler bu anlamda görev yapan bir çatı altında toplanıp ortak bir açıklama yapsınlar.
Evet.
Bu konuyla alakalı olarak tüketicileri de rahatlatabilecek, doğru bilgilendirebilecek.
Tabii açıklama mesela yapıyorlar. En azından mesela bizim Ziraat Mühendisliği Odası İstanbul Şubesi hemen kamuoyuna bu konuda bunun mümkün olmadığını, daha önce de buna dikkat çekildiğini, Marmara'nın bir alarm verdiğini, ama şu anda da işi yapılıp da yani bir suçlama veya da şey olarak değil.
Hı hı, hı hı. Değil, değil.
Mutlaka su ürünleri fakülteleri yani ile birlikte deniz bilimleri, çevre mühendislikleri bölümleri ile birlikte bunda tabii bu kapsamda çalışan biyologlar da dahil edilerek mutlaka bir çalışma ekipleri oluşturulup acilen bir çözüm, yani bunun temizlenmesiyle ilgili ve de önlenmesiyle ilgili.
Evet.
Yarın Ege'ye belli bir şey ama şu anda Ege'de bir tehlike yok.
Evet. Evet.
Yapılan açıklamalarını görüyoruz.
Yok ama olmayacağı anlamına gelmez. Evet, evet.
Hem bunun önüne geçebilmek için hem de var olan sorunu bir an önce kitleme çözebilmek için yani bütün ilgili paydaşların bir araya gelerek, tabi burada yerel yönetimleri de işin içine dahil edip, çünkü Çevre Bakanlığı zaten işin içinde olmak durumunda, denetim yapacak olan kurumlar öyle.
Çözebilmek için haklısınız, evet. Tüm tarafların, evet. Aynı şekilde sorumlulukları var. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bir de bu olay bize şunu hatırlatmalı artık. Yani önümüze koymalı. Biz artık kriz odaklı Yönetimi bir tarafa bırakmamız gerekir.
Doğru.
Yani sırf kuraklıkla bunu. Ki bu arada şunu da ifade edeyim. Bugün biliyorsunuz Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen.
Öyle. Evet, günü. Doğru.
Yani hazır bugün de şey varken artık hem bu kuraklığa hem bu su kirliliğine hem deniz kirliliğine dikkat.
İkinci bölümde yine onunla ilgili sorularım olacak size. En azından mevcut güncel durumu biraz daha sizden dinleyelim.
Evet.
Özellikle barajlarımızla ilgili.
Bugünü o var. Kutlanamayan bir toprak bayramı geçirdik.
Evet, evet. Doğru. Bayram olmanın çok ötesinde zaten.
Yani 13 Haziran deniyordu ama aslında 16 Haziran'dı biliyorduk.
Evet, evet.
13 Haziran denilen bu tarihler şey yapılır.
Bayram artık bayram olmanın çok ötesinde birer farkındalık günü diyelim biz onlara.
Ama bir farkındalık şeyi oluyor tabii.
Evet.
Tabii o da çiftçiyi topraklandırma yasasının 1945 yılında çıkarılmasından o tarihten ondan dolayı zaten böyle bir şey yapıldı.
O tarihte çıkarılmasından kaynaklanan bir gün. Evet, haklısınız. Bir ara verelim Ahmet Bey.
Tabii.
Kısa bir ara için izninizi isteyelim. Aranın hemen ardından devam edelim. Hazır kuraklık ve çölleşmeyle mücadele demişken dediğiniz gibi Birleşmiş Milletler tarafından bu mücadele günü 17 Haziran olarak ilan edildiğine göre ve biz de bu programı 17 Haziran'da yaptığımıza göre ikinci bölümde biraz kuraklık riski ve tehdidiyle ilgili de yine güncel bilgileri yine tazelemek gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Sevgili seyircilerimiz, Gündem Özel programına Ziraat Yüksek Mühendisi, Su Politikaları uzmanı Ahmet Tomar bu akşam katılıyor ve bizlerle bilgilerini paylaşıyor. Lütfeder ekranlarınızın karşısında kalmayı sürdürürseniz Gündem Özel kısa bir reklam arasının ardından Manisa Televizyonu'nda devam edecek.